Herkese selam arkadaşlar, ben Kürşat. Kanalıma ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir, her şey yolundadır. Bugün Heavy Machines and Construction'dayız. Yani ağır makineler ve inşaat oyunumuzun ismi. Kanalımızda mobil platformda simülasyon oyunları, içerikleri üretip sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bugünkü oyunumuzsa yine tamamen bir simülasyon oyunu. İnşaat şirketiyiz arkadaşlar. Şirketimizi kuracağız daha doğrusu ve görevler, işleri tamamlayıp oyundaki çeşitli inşaat malzemelerini, araçlarını kullanarak şirketimizi geliştirmeye çalışacağız. Yani klasik bir başlangıç yapacağız. Bu oyunu beğenirseniz, videoyu beğenirseniz bu oyunun da kanalda devamını seri olarak devam ettirebiliriz, çekebiliriz. Kanalıma da henüz abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kanala abone olup bana destek olabilirsiniz ve aynı zamanda kanaldaki bildirim zilini de aktif ederseniz yine ücretsiz bir şekilde yeni videolardan anlık bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Şimdi lafı fazla uzatmadan direkt videomuza başlamak istiyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ben hemen şirket ismimizi koydum. Logomuzu ve amblemimizi, avatarımızı seçtim. Şirketimizi kuruyorum ve oyunda görüşmek üzere. Oyunla ilgili detayları oyunun içinde de zaten sizlere bahsedeceğim. Keyifli seyirler arkadaşlar. Evet kankalar, tekrardan videoya hoş geldiniz. Şu şekilde bir 4x4 pick-up'ımızla oyuna başlıyoruz. Bu tamamen bizim pick-up'ımız. Oyunda bize verilen pick-up aracımız. Şimdi bu video kanalımızda ilk kez çekeceğim için bu oyunun videosunu. O yüzden tamamen oyuna ilk oynanış tarzında bir video olacak. Ve öğretici modları tamamlayarak bu bölümümüzü tamamlayacağız arkadaşlar. Umarım çok fazla uzun sürmez. Şimdi buradan zaten bizi yönlendiriyor. Motoru çalıştır dedi. El freni indirdik. İşaretli alana doğru yavaştan geçeceğiz. Bir diyalogla serüvenimiz başlıyor. Burada büyük babamızla konuşuyoruz. Pekala, kontrolü ele almanın zamanı geldi torunum. Bunca yıldan sonra inşaat şirketinden emekli olduğuma inanamıyorum. Evet, biraz göz korkutucu ama elimden gelenin en iyisini yapacağım büyük baba. Peki ilk görevimiz nedir diyoruz. Garajın park alanını temizlememiz gerekiyor. Yeni bir forkliftin bu iş için mükemmel olacağını düşünüyorum. Pekala ama forklifti nereden bulabilirim diyoruz. O da işte 50k birim para. İlk olarak 4x4 kamyonetimizin deposunu doldur. Ardından bayiye git ve bize pırıl pırıl yeni bir forklift getir diyor. Biz de teşekkürler büyük baba, seni gururlandıracağım. Yakında forkliftle döneceğim diyoruz ve kabul ediyoruz. Şimdi kankalar hemen görmüş olduğunuz gibi sağ çaprazla Benzin dolduracağımız yer var. Oradan hemen bir depomuzu fullleyeceğiz. Bu arada kısaca oyunun ayarlarını da sizlere göstermek istiyorum. Oyunda tamamen Türkçe dil desteği mevcut. Bu da oyunun güzel kısımlarından, özelliklerinden bir tanesi. Kontroller kısmında düğmeler, direksiyon ve eğim mevcut. Yani 3 farklı kontrol türü burada sizleri karşılıyor. Gaz ve fren pedallarını da ayarlayabiliyorsunuz. Orada da iki çeşit var: normal ve aşamalı. Bu zaten her oyunda olmayan bir şey arkadaşlar ama buradan girip deneyebilirsiniz. Size hangisi uygunsa onu seçebilirsiniz. Oynanış kısmında trafik cezaları, trafik kazaları, trafik yoğunluğu vesaire buradan çeşitli oyun ayarlarını yapabilirsiniz. Ben trafik cezasını şu an aktif ettim. Yani kırmızı ışıklarda daha bir dikkatli olmam gerekiyor. Çünkü oyun yaklaşık 50 birim falan bir para kesiyor eğer ceza yerseniz. Buradan yine detaylı bir şekilde kabin süspansiyonları vesaire bunları ayarlayabiliyorsunuz. Hatta ben bunu biraz düşük yapmak istiyorum. Çünkü videoyu çekmeden önce 3-4 kere oyunda bir deneme yaptım arkadaşlar. Oyunda gerçekten araç içindeki sarsıntı çok fazla oluyor. Bu yüzden süspansiyonu biraz düşürmek istiyorum. Grafik kısmında yine burada bayağı bir çeşit var. Ben ilk oyunu yüklediğim zaman orta seviyeye telefon ayarlamıştı. Onu yükseğe çektim ve sizlerin de daha iyi görebilmesi için ekranı, yani oyunu 60 FPS'e yükselttim. Burada ses kısmında da ana ses ve kamyon sesi olmak üzere iki tane seçenek var. Bunları da tamamen kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ayarlarımız bu şekildeydi arkadaşlar. Türkçe dil desteğiyle beraber oyunumuza başladık. Devam ediyoruz. Şimdi hemen şuradan bir benzin ikmali yapalım. Motorumuzu kapatıyoruz. Burada zaten bizlere öğretici mod olduğu için yönlendiriyor. Deponuzu doldurmak için butona basılı tutmanız gerekiyor kankalar. Depo fullenene kadar basılı tutuyorsunuz. Satın al diyorum. Kapat diyorum. Evet. Şimdi bayiye gitmemizi istiyor. Bayi de zaten hemen arka tarafımızda. Aracı kurtarmak istemiyorum. Evet. Şimdi kankalar hemen bayiye gideceğiz. Orada kısaca size ben oyundaki araçları da göstermek istiyorum. Çünkü A'dan Z'ye inşaat araçları vesaire malzemeleri mevcut. Bayiye giriş yapıyoruz. Şu an ekranda görmüş olduğunuz forklift'i satın alacağız ama ondan önce size oyundaki araçları kısaca hemen göstermek istiyorum. Burada bakın çok farklı araçlarımız var, kamyonetlerimiz var, kamyonlarımız var. Şu şekilde kepçelerimiz var, dozerlerimiz vesaire var. Burada çekici var. Bakın Scania'nın olması gerekiyor şu an. Yani aracın ön kısmından onu anladım.
Dorselerimiz var. Açık dorseler var. Tenteli dorseler var. Burada bakın mesela farklı bir forklift türü var. Daha gelişmiş bir şekilde. Bunu da alabilirsiniz. Kepçelerimiz var. Onun dışında beton mikseri mi ne diyorlar? O araçlardan var. Kamyonlardan var. Bu şekilde kankalar. Bakın çok değişik çeşitli görevler olduğu için oyunda değişik araçları da eklemişler. Bu da gerçekten çok detaylı olmuş ve güzel bir hava katmış oyuna. Şimdi forklift'imizi satın alıyoruz ve buradan çıkış yapıyoruz. Evet, şöyle bir uyarı geldi. Artık arabanızı sürmeden park alanına gönderebilirsiniz. Devam et diyorum. Burada garaj kısmına geldik. Park alanı diyor. Bu aracı park alanına göndereceğinizden emin misiniz? Kabul ediyoruz ve direkt park alanımıza ışınlanıyoruz arkadaşlar. Şu an 4x4 pick-up'ımızın içindeyiz. Hatta şöyle iç kameraya geçeyim. İçerisinde sizlere göstereyim arkadaşlar. Araçların içi de bu şekilde. Eğer kafanızı camdan dışarı çıkarmak isterseniz cam otomatik bir şekilde açılıyor. Bu da oyuna gerçekten güzel bir detay katmış. Şimdi garaja doğru gidelim. Garaja geldiniz, ne yapmak istiyorsunuz? Evet, burada sahip olduğumuz araçları görebiliyoruz. Dışarıda park et diyorum. Forklift'i seçtim ve buradan çıkış yapıyorum. Ara ara böyle müzikler çalıyor. Umarım telif açısından bir sıkıntı yaratmaz. Başımızı ağrımaz. Menü kısmındayken sesi komple kapatmıştım ama yine böyle ara sahnelerde falan müzik sesi geliyor. İlk görevimizle oyuna başlayacağız. Park alanı temizleyin. Tandem Box Trailer Bar'a forklift kullanarak tuğla paletini Tandem Box Trailer'a yükleyin ve 4x4 pick-up'a geçin. Belirlenen konuma gidin ve Jeep Crane kullanarak tuğla paletini boşaltın diyor. Kabul ediyoruz. Zaten kabul etmekten başka bir şansımız da yok. Görevleri yapmak için oyuna girdik. Evet kankalar, şimdi bakıyorum. Hemen orada zaten römorkümüz mevcut. Şimdi onu alacağız. Yük yükleyeceğiz ve belirtilen noktaya yükümüzü bırakacağız. Burada kendi garajımızı temizlememiz gerekiyor. Oyunda araçlar için yaklaşık 3-4 tane falan kamera çeşidi mevcut. İçeriden var, dışarıdan var, 360 var vesaire. Ama araçların kontrolleri bana biraz zor geldi. Şimdi römorkümüzü bağladık. Bağlanıyor diyor. Römork bağlandı. İşaretli yere römorkümüzü götüreceğiz.
Şu şekilde hemen okla işaretlemişler zaten. Buradan römork işlemini bekleyin diyor tamamlanmasını. Makineler kısmına geliyoruz ve yeni aldığımız forklift'e geçiş yapıyoruz. Hemen bunu da bir çalıştırayım. GTA San Andreas'ten arkadaşlar alışık olduğumuz aslında bir görev bu da. Orada da hatırlarsanız bazı bölümlerde forklift kullanıyorduk. Ama bunda biraz bana zor gibi geldi. Bakalım şimdi göreceğiz. Oo, hızlı girdim biraz. Şu an tuğlaları... Aa, bağlanmamış mı? Ben bağlandı sandım. Şunu biraz şuradan yukarı kaldıralım. Sol tarafta hemen turuncu bir daire var arkadaşlar. Daire var. Oradan ayarları yapabilirsiniz. Şimdi bunu hemen römorkümüzün arkasına yerleştirmem gerekiyor. Şöyle bir yavaştan indirelim. Biraz yamuk oldu ama olsun. Sıkıntı olmaz herhalde. Şu an aslında düşebilir oradan ama pek güvenemedim. Şöyle biraz iteklemeye çalışsam. Aynen itekledik ama takla atacak. Daha güzel oldu. Kendisi otomatik düzeltti arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken şey 4x4 pick-up'a geçmemizi istiyor. Hemen oradan bir geçiş yapalım. Hepsi diyelim. Pick-up diyelim. Evet. Bize rotamızı çizdi. Navigasyonda zaten sol tarafta görebilirsiniz. Tuğlalarımızı yükledik arkadaşlar. Yola çıkacağız. Rampayı kaldır diyor. Ne diyor bu yine? Ne demek istiyorsun? Gidebilir miyim artık? Evet. Şimdi yola çıkalım arkadaşlar. Bakalım. Güzergahımız belli zaten şu an. Rotamız belli. Trafik cezalarını ben aktif etmiştim. O yüzden birazcık daha dikkatli kullanmam gerekiyor. Çünkü para kesintisi yapılıyor. Evet. Grafiklerimiz bu şekilde. Biraz çok böyle pütür pütür gibi geldi bana. O biraz sıkıntılı duruyor ama umarım onu da düzeltirler. Varış noktasına teslimatımızı yapacağız. Şöyle bir dış kameraya geçeyim. Şu şekilde arkadaşlar. Birazcık dışarıdan sürelim, birazcık içeriden süreriz. Çevre, şehir vesaire gerçekten güzel. Şehirler arası yolları da şu an için gördüğüm kadarıyla güzel yapmışlar. Güzel tasarlamışlar. Yollar falan gayet iyi. Virajlı, güzel. Ufak bir römorkümüz var. Onun arkasına tuğlalarımızı yükledik ve yolumuza çıktık. Hemen şunun yanından bir geçmek istiyorum. Bunu bekleyemem çünkü. Burada bir yol çalışması yapıyorlarmış.
Aracın içindeyken sarsıntı çok fazla. Bu da beni açıkçası rahatsız ediyor. Süspansiyonları birazcık sertleştirmeme rağmen, ayarlarını düşürmeme rağmen gerçekten sarsıntı hala daha çok fazla. Şimdi soldan çıkmamız gerekiyor. Birazcık geniş alalım. Zaten sağ tarafta navigasyonu sizler de görebilirsiniz orada. Tabletten, ekrandan. Ama yollar vesaire gerçekten güzel. Şimdi şuradan bir sağ taraftan çıkış yapacağız. Oyun bana biraz arkadaşlar PC'de gördüğüm Truck and Logistic miydi neydi, öyle bir oyun vardı. Onun da gerçekten mobile çıkmasını isterim. Bu oyun gibi ama grafikleri vesaire onda gayet güzel. Bilmiyorum tabii mobile gelirse nasıl olur ama o oyunun da mobile gelmesini gerçekten isterim. Hatta öyle bir söylentiler var mobile de çıkacak diye ama ne zaman çıkar, nasıl olur hiç bilmiyorum. Eğer mobile gelirse o oyunun da videosunu çekerim sizler için. Şimdi yavaş yavaş varış noktamıza yaklaştık diyebilirim sizlere. Ya grafikler güzel, her taraf rengarenk, o ağaçlardaki kırmızı yapraklar vesaire böyle tam sonbahar havası veriyor ama birden durması hiç iyi olmadı bunun. Neyse şuradan bir sollayalım bunları da. Bakın BMW'ler falan etrafta görebiliyoruz. Grafikler çok göz alıyor. Yani böyle bir çok pütür pütür. Umarım onu da düzeltirler. Biraz geniş solladım ama hassasiyetler gerçekten iyice bir ayar yapmak gerekiyor. Araç hassasiyetlerine falan. Yeşil yanıyor. Geçebiliriz şu an. Şuradan bir sol şeride geçelim. Buradan tekrar sağ şeride geçelim. Şu an mesela 120 ile 130'a falan gidiyorum arkadaşlar ama hiç belli olmuyor yani o kadar hızlı gittiğim. Şehre geldik. Şöyle bir yavaştan dış kameraya geçeyim. Kırmızı yanıyormuş. Durmam gerekiyor. Trafik cezası yemek istemeyiz. O ara ben de size şöyle çevreyi göstereyim. Şehirleri göstereyim. Bakın gerçekten güzel arkadaşlar. Tasarımlar vesaire gayet iyi.
Şimdi yeşil yandı. Devam ediyoruz yolumuza. Şehir merkezinde bir yere teslimatımızı yapacağız. Tuğlaları bırakacağız. Daha sonrasında da video çok uzamadan videoyu sonlandırırım arkadaşlar. Düz değil miydi ya navigasyonda yol? Sağa mı verdi birden? Ne oldu? Orada bir şeyler oldu. Evet, şimdi yeşile döndü arkadaşlar. Hemen şuradan dönüşümüzü alalım. Şehirleri vesaire bayağı detaylı yapmışlar. Gerçekten şehirler büyük. Sola döneceğiz. Hedefimize çok yaklaştık. Orada teslimatımızı yapıp videomuzu yavaştan sonlandırmayı planlıyorum. Sizlere de buraya kadar izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videolarımızı likelamayı unutmayınız. Bu kardeşinizin desteğinize ihtiyacı var. Evet, yeşil yandı. Şöyle aracın içine geçeyim yavaştan. Aynalarımız vesaire gayet iyi arkadaşlar. Bu yan aynalar falan, dikiz aynası falan gayet güzel çalışıyor. Bazı oyunlarda çünkü dikkat ediyorum da onlar pek FPS'i falan sıkıntılı olabiliyor. Ya da ayna komple kapalı olabiliyor ama bu oyunda öyle bir şey söz konusu değil. Yeşil yanmış bu arada. Hemen şuradan bir dönüşümüzü alalım. Sağ tarafta belirtilen noktaya hemen tuğlaları bırakacağız. Zaten orada işaretleme yapmışlar. Evet, işte geldik. Buraya bir yere bırakacağız. Şuraya girdiniz. Depo 2 diyor. Evet, belirtilen noktaya geldik arkadaşlar. Güzel bir yolculuktu. Orada bir yazı çıktı ama ben o ara başka yere dokunduğum için yazı birden kayboldu. Şimdi bakalım şuradan göreve bakalım. Neydi görevimiz? İki tanesini yaptık zaten. Son görevimizde ise belirlenen konuma gidin ve Jeep Crane kullanarak tuğla paletini boşaltın diyor. Bu Jeep Crane dediği arkadaşlar hemen şurada görmüş olduğunuz vinç gibi olan alet. Şimdi şunu ben bir ayarlayayım hemen. Daha kolay bir şekilde almamız için. Evet, böyle iyi sanırım. Şimdi buradan hemen Jeep Crane'e geçiyoruz ve yavaştan, tabi bunların kullanımına alışmak gerekiyor arkadaşlar. Direkt bağlayalım. Havaya kaldıramıyor muyuz? Aynen kaldırdık. Ters tarafa doğru tuğlaları bırakacağız.
Şöyle rahat bir şekilde indirelim. Evet. Tam böyle direğin dibine bırakalım. Eğitimi tamamladık kankalar. Dediğim gibi eğer bu oyunu ve videoyu beğenirseniz like'larla bana geri dönüş yapabilirsiniz. Ona göre bu oyunun da serisini kanalımızda devam ettirebiliriz. Eğitim tamamlandı. Artık sağ üstte bulunan soru işareti butonundan yeni bir görev alabilirsin. Bakalım neler yapmışız, ne kadar gelir elde etmişiz. Seviye bonusu 320C diyor. Görev ödülü 10K görev ödülü almışız. Toplam ödülümüz ise 10.320C'ymiş. Bu şekildeydi. Buraya kadar arkadaşlar tekrardan videoyu izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Beni destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.